Merhaba arkadaşlar. Bir hemen duyuruda bulunacağım, sonra videoya geçeceğim. Sunucuda 2 adet bu bıçaktan çekiliş yapıyorum. Perma. 5 kişiye de birer milyon TL çekiliş yapıyorum. Toplamda 7 kişi. Katılmanız için kanala abone olup video beğenip yoruma isminizi yazsanız yeter oyun içi. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Bugün Baso Network Dark RP sunucusunda kaçak alkolcü nasıl yapılır onu göstereceğim. Kaçak alkol üreticisi. Çok basit, çok para kazandıran bir meslek. Aşırı basit. Sadece biraz zaman istiyor. O kadar. Öncelikle makinemizi çıkartıyoruz. Bir adet bundan, bir adet soğutucu, bir adet yoğuşturucu çıkartıyoruz. Bunları birleştiriyoruz. Buradan E'ye basarak mouse'un sol tıkıyla burada birleştiriyoruz. Bunu da birleştirelim. Bunları birleştirdikten sonra şimdi malzememizi üretmemiz lazım. Buradan bir adet öğütücü, bir adet öğütücü motoru. Yanlış şeyi çıkarttım. Bir adet öğütücü motoru. Maya. Bir de kese kağıt çıkarmanız lazım. Bundan ikişer tane yapmanız lazım. İki tane. Sonra bunların hepsini fıçıya koyacağız. Bu fıçıya da 2 adet su, 2 adet şeker koymanız lazım. Buradan 2 adet su, 2 adet şeker. 2 adet de maya koymanız lazım. Buradan mayamızı çıkarttık. Kağıt torba. Öğütülmüş mayayı koymanız lazım 2 adet. Bunu da koyduktan sonra şimdi bunu alıp böyle çalkalayacaksınız. Böyle tutup çalkalayacaksınız. Bu çalkalama bittikten sonra fıçımız fermentasyona giriyor. Burada. Bunu bekleyeceğiz. Bunu beklemenize gerek yok. Yani bundan bir tane daha üretebilirsiniz. İkisini birlikte beklerseniz daha çok para kazanırsınız. Hemen bir tane daha üretelim. Burada fıçıdan. Fıçıya 2 tane su, 2 tane maya, 2 tane şeker koyacaksınız. Hemen mayamızı yapalım 2 adet öğütüp. Bir yandan da bu zaten oluyor. Bunu da yeniden bir dolduktan sonra böyle çalkalıyoruz.
Ha, bu da şimdi fermentasyonu yapılıyor. Bunu da bekleyeceğiz. Bunlar olurken size en önemli şeyi göstereyim bu mesleğin. Burada yükseltme menüsünde bunları yükseltmeniz lazım. Örnek vereyim, 3 tane koyabiliyorsunuz. Ben genelde 2 tane hız, bir tane de şey koyuyorum. Üretim. Böyle. Maksimum böyle 3 adet koyabiliyorsunuz. Fark etmiyor. 2 adet üretimde koyarsanız olur. Fark etmiyor pek. Sonra burada kavanoz çıkarmamız gerekiyor. Kavanoz paketinden. Buraya koyacağız kavanozlarımızı. Bunların içine dolacak. Bunların içine dolduktan sonra da kasamızın içine koyup götürüp satacağız. O satmayı da göstereceğim. Sonra buradan fıçımızı alıyoruz. Bu makinenin içine götürüyoruz. Buradaki makinenin. Bu bunun içine doluyor. Tabii. Heh. Bu bunun içine doluyor. Aynen. Bunun içine dolduktan sonra da buna yakıt koymamız lazım. Bu kirlendikten sonra bunu E'ye basarak temizlemeniz lazım böyle. Yoksa yapamazsınız. Bunun için hemen odun koyalım. Aynen. Şu an yakıtımız, şeyimiz, benzinimiz ne benzini? Alkolümüz üretilmeye başladı. Şimdi burada dolacak şişelere. Ama burada mesela basınç artıyor. Buradaki basınç, örnek vereyim. Şimdi birazdan göstereceğim. 30'larda 40'larda olduğu zaman bunu basıncı düşürmeniz lazım. Buraya gelip buna E'ye basarak veya tek tek bassanız da olur. Basılı tutarak da olur. Bu basıncı düşürmeniz lazım. Burada su bittiği zaman da buraya gelip su çıkartıp su koymanız lazım böyle. İçine dolduruyor otomatik. Aynen. Şimdi burada yanıyor ezmemiz. Bu yandıktan sonra buraya geliyor. Sonra buraya geliyor. Bak doldurmaya başladı bile. Mesela bir şişemiz hazır. Hemen şişemizi içine koyuyoruz. Bu kadar. Çok basit bir meslek. Bunu götürüp satacağız. Satacağımız yeri de nerede olduğunu da göstereceğim şimdi. Örnek vereyim. Bu kadar yaptık. Biraz daha dolsun. 3-6 tane yaptık. Heh. Şimdi buna alıp Alt E basarak burada envanterinize gelecek. Envanterinize alıp sağ tıkladığınızda bunu satabileceksiniz burada. Burada 6 adet geldi. Bunu satabileceksiniz. Şimdi hemen nerede satacağınızı da göstereyim size.
Heh. Şimdi alkolümüzün nerede satılacağını göstereceğim. Burada ormanlık alana geliyorsunuz. Bura girişi ormanlık alanın. Buradan dümdüz gelip böyle. Burada kaçak içki alıcısı yazıyor. Şimdi ben size hemen göstereyim. Burada envanterinizi açıp at diyorsunuz. Buradan bu arkadaşı geliyorsunuz.
I just knew it was going to be one of those days.
E'ye basarak satıyorsunuz. Bu kadar basit. Mesela 6 tane kavanoz ürettim ben alt tarafı. 51 bin getirdi bana. 51 bin. 51K. Çok basit, çok para kazanırım ve o kadar hızlı yapımı ki bir şey. Bu mesleği kesinlikle yapmanızı öneriyorum para kazanmak için. Bugünlük bu kadar. Başka ne meslek görmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkürler.